Davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hocamız dua etti. Tüm şehitlerimizin Allah rahmet eylesin. Gazilerimize, hayatta kalan yakınlarına Allah uzun ömür, sağlık versin. Türkiye'nin maalesef etrafındaki e, jeopolitik konumundan dolayı, coğrafyasından dolayı e, terör saldırılarına sürekli maruz kalıyor. Bu sebeple e, şehit veriyoruz, verdik. Allah inşallah bundan sonra bize acı haberler göstermez. Vatanımıza da göz dikmeye çalışanlara da bu askerlerimizin fedakarlığı ile inşallah göz açtırmayacağız diyelim. Her yıl Ramazan ayında e, buluştuğumuz bu on sekiz Mart haftasında on sekiz Mart şehitlerini de e, bugün sabah çeşitli törenlerle andık. Ki okullarımız, öğrencilerimiz çok güzel e, müsamereler yaptılar. E, onları da tekrar tebrik ediyorum. Burada idareciler de var, o işe emek veren. Onları da tebrik ediyorum. Güzel müsamereler oldu. Güzel bir şehitleri anma programlarımız gerçekleşti. Ramazan ayının yaklaşmakta olan Ramazan bayramının hepimiz için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sevdiklerinizle sağlıklı bir şekilde geçirmenizi temenni ediyorum. Herhangi bir sıkıntı, ihtiyacınız varsa burada burada görevli arkadaşlarımız var. Vakıftan, aile sosyalden, burada yazı işlerinden. Onlara da mutlaka iletin. Görüşmek isteyen olursa yemeğin sonunda da inşallah görüşebiliriz. İhtiyaç ve istekleriniz varsa onlara da dinlemek isteriz. Tekrar katıldığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.